Boraksız slime. Pirinç helvası. Ocakta vanilyalı dondurma tarifi. Maşallah tane tane pilav olmuş. Kardeş donun düşüyor. Kürdan reklamı. Ayakkabılar oğlandan daha ağır. Kisinin toplam kilosu elli ya var ya yok. Oldu olmadı bir yastık koysun yatak odası. İçeri arı girince gelen pişmanlık hissi. Eşini ayçiçeği tarlasında kaybeden kadına Selim Bey'in yaptığı sade tasarım. Sanırım ayçiçeği seviyor. Hala camideki büyük avize kadar riskli değil. Eşi araba kazasında ölen kadının evine Selim Bey'in yaptığı ışıklandırma. Şimdi asıl soru, bu arabayı tutan kablolar koptuğunda ne olacak? Oysaki Hasan herkesten önce masadaydı. Hasan, cebimizde yoktu canımızdan verdik. Hasan ölmedi, içimizde yaşıyor.
Yıprandım.
Yanına içecek bir şey var mı, kuru kuru yenmez o. Unu fazla olmuş. Yenmez, içilir. Kuru olmuş. Biraz fazla pişmiş sanki. Kakaolu çorba. Mesnevi bundan ders alır. Yarın gel mikser olarak işe başla. Çocuğun organlar yer değiştirdi. Çocuk biraz daha hızlansa yer kabuğuna doğru yol alır. Aşureyi portal. Kaçıncı boyut oluyor bu? Şifamı hazırlıyorsun usta. Kaç boyutlu aşure hazırlıyorsun usta?
Bak rezil olacaksın bu
Al.
Tavuğa cehennemi yaşatmışlar.
Hop.
Kısık ateşte pişmesi lazımdı.
Tavuk yanmış Osman abi. Tavuk yok
Az pişmiş, biraz daha beklemek lazım.
ki.
Nerede tavuk?
Tavuğun kemikler bile kavrulmuş.
Senin Allah cezanı versin.
Ne izliyorsun abi? Konuş artık. üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Bizim Suriye sınırı kadar güvenli. Kapak parmak iziyle mi açılıyor? Abi bunu koyacağına dua okusaydın daha yararlı olurdu. Ruhi Çenet hesap güvenli. Benzin makine yağlı buğday hayırlı olsun. Bir taşa gelse zincir tamam. Egzozdan bir ateş atsa geçmiş olsun.
Estaizu billah.
Göbekte atarım kalçayla, drifte atarım salçayla. Salça takıntısı olanlar aramasın. Salça hasarlı araba.
مسيطرة،
Ablanın kaşlar.
همشيك مسطرة،
Benim bahçenin kenar korkuluklarına benzemiş.
هخليك
Bu şey değil mi ilkokulda deftere yaptığımız düz çizgi çalışması?
لو شفت في
Acayip doğal olmuş hakikaten.
شارع بنت تبص.
Bizim bu hayatta kimseye bel bağlamışlığımız yok.
Dayı oradaki teyzeyi etkilemek için marifetlerini gösteriyor.
Dün de tek başımızaydık.
Otobüste direkt dansı yapsınlar.
Bugün de tek
Dayı senin fıtığın yok muydu?
başımızayız.
Onun çıkışı da var. Yanma hissi buraya geldi. Tuvalete girdiğinde yangın tüpünü unutma. Ülser garantili. Basur'da garantili. V C girince küresel ısınma hızlanacak bu ne?
Bu Mert değil mi? Mert? Mert?
Kızdan gittiğim için trip yediğim ortam. Subhanallah tıpkı insana benziyor. Mert'i araştırın, rol yapmıyor. İşte maymun çiçeği hastalığı. Ben bir de hayallerim. beş T L'lik konsere gitmişimdir. Sınıf hocasının sırf çalışkan diye seçtiği kişi. Nice Greek video.
Göründüm güçlü düzeldim sandım
Sanırım canı karpuz çekmiş.
ama hep
Arkadaş karpuz seviyor herhalde.
bunalımdayım.
Şimdi dolaba geri koy onu.
Ne
Biraz acıkmış, biraz.
mümkün dengede durmak fırtına.
Afiyet bal kömür olsun. Biraz çiğ kalmış sanki. Üstü bitter çikolatalı. Afiyet bal petrol olsun ablam. Yanlışlıkla un yerine kömür tozu koydu herhal.
Yine durup durup sana
Travma yükleniyor. Bu benim aklıma neden gelmedi?
beni
Anamlar bana seni köpek getirdi dedi. Yeğenlerime yapacağım şaka hazır.
dolduracaklar.
yüzde iki et yüzde doksan sekiz ekmek. Ekmek arası ekmek. üç gram tavuk otuz adet lavaş. beş ekmekli çeyrek döner. Onunla beş kişi doyar.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
dört otuz sunta vidası.
Aynı yaba.
Kereste takaydın bacım.
Aynı aynı yaba.
Dübelde ataydın düşer belki tutmaz. Moda ama.
Melik melik
Basık motor. Alırsın Ford olursun zort. Usta sanayide çayı demledi seni bekliyor. Motor inecek kardeşim. Usta biz indirdik geldik. İki dakika mutlu olunca dünya. Heves ettiğim işin sonu. Bu sulu şakada fazla oldu gibi. Deniz bile kimseyi istemiyor.
Bir erkek neden hoşlanır?
Broadway Pro Max.
Yolda kaldı bu gözler yar.
Optimus Prime. Bunu kim bezdirdi? Utanmasa tüttürecek. on beş gram protein. Sadece bir tanesinde yangın çıksa tüm ülke havaya uçsun diye yan yana. Hepsinden elli liralık alırım ayıp olmasın diye. Bir yangın çıksa nükleer etkisi yaratır.
Kırmızı balık gölde.
Çavuşa gazi madalyası verilmiş. Bir sabah ansızın çavuşa infaz emri gelmiştir. Bedel ödendi. Rota oluşturuluyor, varış yeri cennet. Hangi miyav üzdü onu? Kediyi nasıl ikna ettin?
Birbirimize verecek hesabımız yok.
Kedinin derdi senden daha çok gibi.
İlk önce sen vazgeçtin ben.
Yeni evlatların hayırlı olsun. Sahince evi terk et artık, orası onların. Kanser yakın kardeşim. Abi eleman Karambar Kamyoncular Derneği'ne üye mi? Şifa olsun paşama. Ufak bir kaza sonucu galiba gidemedik. Neden para almadığı belli.
Sizdeki sihirli lambayı Alaaddin'e satın da gidin kendinize bir karakter alın, Submarinalar.
Sesi dublaj gibi.
Ben sattım gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaradan'ın adıyla, ismiyle fırlat.
Abi çavuş, panik korku. Sabah pırasa akşam piyasa. Otobüste yer verdiğim teyze dünlerde. Hızlı ve imanlı teyzem helal olsun. Kapat kapat üşüdük. Yazın kış yaşatıyor, kapat şunu. Abi sağ ol ya, sende olmasan sıcaktan eriyecektik. Öldüğünden beri beni hiç aramadı. Sonda selam vermeyi de ihmal etmiyor. Süpürgeyi kurtardı, helal olsun.
Hadi bize de biraz şeker verin bizim. Bize de biraz şeker verin. Bizim şekerimiz yok.
Çilekli link bitince mahallede girdiğim tripler. Meybuzunu çalmışlar. Dün dört kutu süt bitti aga. Eski çocuğum. Camiye bırakma zamanı gelmiş. Çocuk yapmamak için bir sebep daha. Bir şey olmaz abla, koltuğu siyaha boyatırsınız.
Polisi ara, polisi ara, polisi ara, ters merdivenden çıkıyor. Polisi ara.
Çocuk.
Polisi ara çabuk çabuk çabuk.
Kimse evde yokken misafir çocuğuna yaptığım ufak çaplı şov.
Ters merdiven, polisi, polis aranıyor. Bekle, ters merdivenden çıktı.
İyi ki video bitti, yoksa çocuk düşecekti.
Tamam, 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 tamam.
Canım denizim oğlum sana feda. Kayıp balık Nemo. Otobüste yer verdiğim teyze. Vadici teyze. Bas teyzem bas.
Sür kaptan gidelim
Hızlı ve imanlı ninem. Babamdan iyi sürüyor. Otobüste yer verdiğim teyze.
Kanka ıslak mendilin var mı?
Bunun içine girmek var. Çantanı biraz küçük almışsın. Ve hala koyacak şeylerimiz eksiktir.
Kanka yok.
Yapma çocuğum. Dünyanın en iyi cover'ı, gırtlağına sağlık. Gülden kara sinek.
Karpuz getir yiyeyim, aç
Şaplak yemekten rengi benzi atmış.
olanı yüreğim.
İçinde kırmızılık gördüm, bence gayet iyi seçmiş.
Uyan uyan
Karpuz yanlış, kavun doğru.
sar beni, yar oldun
Oha, kıpkırmızı karpuz.
bileyim.
Ben karpuza değil kestiği şeye şaşırdım, kral direkt kılıçla kesseydin van öyle. Gidiyorum yanlış, giriyorum doğru. Şaka kanka. Galiba ehliyeti var.
Yürütün
Lana evin barkın yok mu?
yollarda
Lana aşkısı akşam lokale geliyor mu?
yüreğim
Çok içten okumuş, bu hangi albümdendi?
yalvarır.
Bu ekonomi ile yapabileceğimiz Max Dubai çikolatası. Gerçek Dubai çikolatasını buldum. Şefin spesiyeli.
Bakayım anneciğim. Ay yok, bu Uğur böceği değil mi? Uğur böceği değil mi o?
Kız titreşime girdi. Sagolas'ın ismini bilmediğim kız. Uğur böceği değil o. Gözyaşlarımı tutmayı her denediğimde ben. Biri nasılsın dedikten sonra yıkılan ben. Bizim okulun musluğu.
Temas var mı? Var var. Buyurun okutabilirsiniz.
Yetersiz bakara. İmana atsak olmaz mı? Allah'a havale etsem. Temassız limitiniz dolmuş, üç kulu vallah bir elham istiyor. Sırat Bankası. Aslan abim kavga olunca arayın derdi, arayınca da açmazdı. Tehlikeliyim diyorum kızım, neden inanmıyorsun? Dosta korku, düşmana güven verdi. Teyzem petrol bulmak için sondaj çalışmasına başlamış. Keşke yapabilseydi. Biz o mikserle Gabar Dağı'nda petrol çıkartırız. Ağır makineyle ateş ediyor ablamız. X'de, iki X'de, üç X'de, beş X'de. Alt kattaki dairede dokuz virgül dört boyutunda deprem oldu. Yer kırıldı.
Ela gözlüm.
Bir erkeği çekici kılan şey nedir? Enstrüman çalması. Gece sıfır üç kırk ikide kulağıma gelen sivrisinek. Vay be, sanatla yoğrulmuş müziğe feda edilmiş bir ömür. Kulaklarımızın pasını s*** dayımız. Kanser aromalı waffle. Kömür aromalı. Sobaya adamı yapıyorsunuz. Devamı yok çünkü sobaya yapıştı.
Senin suçun kardeşim, çok şımartıyorsun. Benimkiler aylık iki balık krakere çalışıyor. Biz on bir ay maaş vermedik diye işten çıktılar. Çalışmıyorlarsa vur kırbacı yukarıdan aşağıya. Allah ara gazını kabul etsin kardeşim. Adam dirilecek av. Mekanı karbondioksit olsun, şanzıman yağı içinde uyusun. Hak ettiysem eyvallah. Yüzündeki hayal kırıklığı sana inanamıyorum diyor. Aldatıldı gibi bakıyor. Aşağı yukarı yirmi bir saat kadar geç kalmış. Erken gitmek iyidir ablamız gibi. Neyse dönüş uçağını yakalarsın, az bekle. Çıkmayan lekeler için bulaşık teli yerine pratik çözüm. Kalp atışım değişti. Seneye anaokuluna yazdırın. Kıymayı acaba kaç liradan aldı, üç yıl önce yatırımlık olabilir. Biraz daha beklese fosil olacakmış. Dayının aurası eksi yirmi bin. Masa hayatta mı? Babamın ciddi ol dediği ortam. Dayımın günahlar fazla ağır gelmiş. Abi nereye kaçıyorsun, masanın parasını ver.
Yalvarırım sevgilim
Elektrik süpürgesi bu ne böyle?
ol.
Abi araba nerede? Abi bu basık değil, arabanın yarısı yok. Abi oyunu kapat aç araba yüklensin. Kuzu çevirme. Çoban köpeği, gençler nereye? M E çaresizlik. Ne yaptın deyince kime diyen kız. Oturduğu mekanın cirosunu hesaplayan kız. Dior markasından bahsedince kime ne diyor diyen kız. Far deyince aklına araba farı gelen kız. Gelin artık olur. Trip atan erkek. Giysin prenses ne olacak? Gelin bozuldu. Kapı zili olarak işe başlayabilir. Yangın alarmı gibi bağırıyor. Kışın marşa bastığında Tofaş'tan gelen kayış sesi.
Dürüme et fotoğrafı koysam daha çok et tadı gelir. Ekmeğin içine et düştü haberin olsun. Eti bulana çeyrek altın. Benim dürümden et çıktı ya. Ekmek arası domates soğan ne kadar abi? Masaya yanlayan kediye attığım miktar. Anneannen iki ton muameke. Arkada İstanbul ikinci kez fethedildi.
Darıldım darıldım ben sana canım.
Sürü, aç kapıyı bir şey konuşacağız.
Böyle mi
Hepsi birer yudum kan içse kuru üzüm olursun.
olacaktı?
Saç spreyi, çakmak katliam.
Vuruldum
Hepsini içeri al kendin dışarıda kal daha iyi.
vuruldum baksana
Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız efendim?
kanım yerde mi kalacak?
Top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada.
İzlerken iftiraya uğradım.
Label C
Her şeyi bilen tayfa.
beş bak gözler
Baştaki gözlüklü bire bin katar söyler.
gözler onda.
İzlerken gıybetim yapıldı.
Sağlam çek araba Honda.
Adı geçen pert.
W W W nokta.
Top kafayı kontrol etti. Çocuk yön değiştirdi, top aynı devam etti.
Eskişehir'e.
Eskişehir A. Allah, sus.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi kaç haftaya filizlenir? Dayı bahçemi suluyon.
Yüksek yüksek
Gelin hanım kimlerdenmiş, Beko Arçelik. Evliliğiniz kireçlenmesin bir ömür boyu.
tepelere
Yüksek yüksek sıcaklıkla çamaşır yıkamasınlar.
ev
Pek hamarat bir gelin almış yedi yirmi dört çamaşır yıkıyor.
kurmasınlar.
Sen büyüyeceksin de arabamı olacaksın. Bu sene ön tarafına param yetti, seneye arkasını alırım inşallah. Şerefimle yürürüm daha iyi.
Bizim bu hayatta kimseye bel bağlamışlığımız yok.
Dayı oradaki teyzeyi etkilemek için marifetlerini gösteriyor.
Dün de tek başımızaydık.
Otobüste direkt dansı yapsınlar.
Bugün de tek
Dayı senin fıtığın yok muydu?
başımızayız.
Dalga geçiyor. Denizin üstüne falan koysaydınız direkt böyle olmamış.